Before you make any career decisions, it is important to your goals and values. A. Undo. B. Aim. C. Ban. D. Clarify. E. Commute. Türkçe, kariyerle ilgili herhangi bir karar vermeden önce hedeflerini ve değerlerini etmek önemlidir. Doğru cevap D. Clarify. Çözüm, goals and values netleştirilir. Clarify netleştirmek anlam olarak uygundur. Şıklardaki kelimeler undo, geri almak, bozmak, aim, hedeflemek, ban, yasaklamak, clarify, netleştirmek, açıklığa kavuşturmak, commute, işe gidip gelmek. 32. The eyewitness that he had seen a man leaving the building around the time of the murder. A. Testified. B. Deviated. C. Deceived. D. Enrolled. E. Formed. Türkçe, görgü tanığı cinayet sırasında binadan ayrılan bir adam gördüğünü etti. Doğru cevap A. Testified. Çözüm, görgü tanıkları mahkemede testify eder. Şıklardaki kelimeler testify tanıklık etmek, ifade vermek, deviate sapmak, deceive aldatmak, enroll kaydolmak, form oluşturmak. Experts say that the nicotine is to the lungs within 7 to 10 seconds. A. Labeled, B. Delivered, C. Measured, interrupted, E. Removed. Türkçe, uzmanlar nikotinin 7-10 saniye içinde akciğerlere olduğunu söylüyor. Doğru cevap B. Delivered. Çözüm, nikotin akciğerlere ulaştırılır. Delivered anlamca uygundur. Şıklardaki kelimeler label etiketlemek, deliver iletmek, ulaştırmak, measure ölçmek, interrupt kesmek, remove çıkarmak. It is normal for a child to feel all kinds of emotions when they discover that they were A. Obeyed, B. Organized, C. Adopted, advanced, E. Nominated. Türkçe, bir çocuğun olduğunu öğrendiğinde her türlü duyguyu hissetmesi normaldir. Doğru cevap C. Adopted. Çözüm, çocukların öğrendiğin duygusal tepki verdiği durum evlat edinilmedir. Şıklardaki kelimeler obey, itaat etmek, organize, düzenlemek, adopt, evlat edinmek, advance, ilerlemek, nominate, aday göstermek. The German autobahns are famous for not having speed limits for cars except where by traffic signs. A. Obstructed, B. Outlawed, C. Persecuted, D. Indicated, E. Perspired. Türkçe, Alman otobanları trafik levhalarıyla edilen yerler dışında hız sınırı olmamasıyla ünlüdür. Doğru cevap D. Indicated. Çözüm, trafik levhaları hız sınırını gösterir, belirtir. Şıklardaki kelimeler obstruct, engellemek, outlaw, yasa dışı ilan etmek, persecute, zulmetmek, indicate, belirtmek, göstermek, perspire, terlemek. Casinos are often with hotels, restaurants, and other vacation attractions to encourage long stays. A. Combined. B. Overload monitored. D. Motivated. E. Thrived. Türkçe, kumarhaneler uzun süreli konaklamayı teşvik etmek için genellikle oteller ve restoranlarla edilir. Doğru cevap A. Combined. Çözüm, combined with equals ile birleştirilmiş. Şıklardaki kelimeler combine, birleştirmek, overload, aşırı yüklü, monitor is motivate, motive etmek, thrive, gelişmek.
37. The methods of educational research are chiefly from the social sciences and in particular from psychology. A. Isolated. B. Justified. C. Derived. D. Leaned. E. Inspected. Türkçe, eğitim araştırmalarının yöntemleri başlıca sosyal bilimlerden ve özellikle psikolojiden edilmiştir. Doğru cevap C. Derived çözüm, derived from İUK'den türetilmiş. Şıklardaki kelimeler isolate, izole etmek, justify, haklı çıkarmak, derive, türetmek, lean, yaslanmak. Lean, inspect, ince 8. After having a terrible row with her husband, she, him, and went to another city. But she went back when he was hospitalized. A. Inhibited. B. Grumbled. C. Hindered. D. Deserted. E. Generated. Türkçe, kocasıyla korkunç bir kavga ettikten sonra onu edip başka bir şehre gitti. Doğru cevap D. Deserted. Çözüm, tartışma sonrası terk etmek anlamı bağlama uygundur. Şıklardaki kelimeler inhibit engellemek, grumble homurdanmak, hinder zorlaştırmak, desert terk etmek, generate üretmek. Police stations are not appropriate places to people who urgently need mental health care. A. Fluctuate. B. Foresee. Precede. D. Detain. Raise Türkçe. Polis karakolları acil ruh sağlığı desteğine ihtiyaç duyan insanları etmek için uygun yerler değildir. Doğru cevap D. Detain. Çözüm. Çözüm. Detain gözaltında tutmak, bağlamla uyumlu. Şıklardaki kelimeler fluctuate, dalgalanmak, foresee öngörmek, precede önce gelmek, detain gözaltında tutmak, raise artırmak. 40. The traffic laws that regulate pedestrians, motorists, and other roadway users is a key element for ensuring a safe and healthy walking environment. A. Overcoming. B. Recommending. C. Reducing. D. Enforcing. E. Scanning. Türkçe yayaları ve sürücüleri düzenleyen trafik yasalarının edilmesi güvenli bir yürüyüş ortamı sağlamak için temel bir unsurdur. Doğru cevap D. Enforcing. Çözüm, yasalar uygulanır. Enforce bu anlamı verir. Şıklardaki kelimeler overcome, üstesinden gelmek, recommend, tavsiye etmek, reduce, azaltmak, enforce, uygulamak.